Arkadaşlar biz denetçiler nasıl çalışıyoruz? Bir kere bir denetim planına göre çalışıyoruz veya inceleme soruşturma gibi bir görevimiz varsa da görevlendirmelere göre, yani case by case, dosya dosya, dosya bazında çalışıyoruz. Şimdi denetim planı dediğimiz zaman sene sonunda ya da sene başında neleri denetleyeceğimizi konu konu yazıyoruz değil mi? Departman departman yazıyoruz ve bunları bir takvime oturtuyoruz. E, dolayısıyla o takvime uygun bir şekilde de denetim yapmalıyız ki hedefimizi gerçekleştirelim. Bu bir kaynak planlaması. Ama, ama şöyle de bir gerçek var. Bizim Bizim denetçilerin yani kariyerleri boyunca belki de yüzlerce şüpheli durum karşımıza çıkıyor. Yani denetim planına göre çalışıyoruz ama şimdi denetim planında olmayan bir konuyla ilgili şüpheli bir durum karşımıza pat diye düşüveriyor. Veya inceleme soruşturma yapıyorsunuz. Şimdi o konuyla ilgili devam ederken, inceleme yaparken bambaşka bir suistimalin belki şüpheli bulgusunu elde ediyorsunuz. E şimdi böyle olduğu zaman ne yapmak istiyor denetçi? Tabii ki onunla da ilgilenmek istiyor. O konuyla da ilgilenmek istiyor ki ortaya çıkarsın bu iç denetçi güdüsü. Ama bu doğru mu? Şimdi bu doğru mu? Bu tartışılır. Neden? Çünkü dediğim gibi kaynak planlaması iç denetçi için de çok önemlidir. Şimdi soru gelsin. Soru şu. Bir iç denetçi acaba, acaba kendi denetim planı dışında veya görevlendirmesi dışında şüpheli bir durumla karşılaşırsa bununla ilgilenmek durumunda mı? Gelin bunu bir C I A yani sertifikalı iç denetçi örnek sorusuyla cevaplayalım. Gelsin bakalım soru. Denetimi neredeyse bitirmek üzere olan bir denetçi pazarlama direktörünün kumar alışkanlığı olduğunu fark ediyor. Kumar konusu devam eden denetimle doğrudan ilgili değil ve denetimi bitirmek için üzerinde de baskı var. Denetçi sorunu not ediyor ve bilgiyi de iç denetim yöneticisine aktarıyor. Şimdi böyle bir durumda iç denetçi A şıkkı önemli bilgiyi kendinde tuttuğu için I I A etik kurallarına aykırı davranmıştır diyebilir miyiz? Veya standartlara aykırı davranmıştır çünkü suistimalin varlığına işaret eden bir kırmızı bayrağı, kırmızı bayrağı biliyorsunuz suistimal işareti demek, peşinden gerekli şekilde gitmemiştir mi diyeceğiz? Yoksa ne alakası var? I I A etik kurallarına ve standartlara aykırı bir durum yok, yani aykırı davranmamış diyebilir miyiz? Veya hem standartlara hem de etik kurallara aykırı mı davranmıştır acaba? Şimdi yanlış olan şıklar bir çıksın. Şimdi bir kere A şıkkında diyor ya, yani bilgiyi kendinde tuttuğu için bilgiyi kendinde tutmamış bir kere. Soruya dikkat edelim. Ne dedi orada? İç denetim yöneticisine bu bilgiyi vermiş zaten. O zaman A değil. Şimdi standartlara aykırı davranmıştır da diyemeyiz. Çünkü bir suistimal varlığı olabilir. Evet, bir kırmızı bayrak olabilir ama şimdi standartlarda buna ilişkin net bir madde yok. Yani burada zaten elde ettiği bilgiyi paylaşmış. Dolayısıyla standartlara aykırı bir durum da yok. E, o zaman A ve B şıkkı, yani D şıkkı dediğimiz kısım da yanlış. Geriye I I A etik kurallara ve standartlara aykırı davranış yoktur kalıyor. Arkadaşlar işte gördünüz, bir iç denetçi denetimi sırasında karşılaştığı şüpheli durumları anında, yani inceleme almak durumunda değil. Ama bunu not edecek yazılı olarak ve üstlerine, yani yönetime bildirecek ki Görevi daha sonra üst yönetim ister ona verir, araştır der. Yani denetim planında ek süre tanır veya başka bir denetçiyi, müsait olan başka bir denetçiyi yollar ki böylece kaynak planlamasında denetim birimi sıkıntı yaşamaz. Bu önemli. Ama bu örnekte, bu örnek soruda denetçi aman ya şimdi zaten denetim planının gerisindeyim, ne olur ne olmaz başıma iş açılmasın diye bu bilgiyi saklamış olsaydı çok büyük bir hata işlemiş olurdu. Etik kurallara aykırı davranmış olurdu. Bu ince nüansa dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mutlaka karşımıza çıkan şüpheli durumları not ediyoruz. Bunları yazılı hale getiriyoruz. Yazılı önemli, sadece sözlü telefonda olmaz. Bunları yönetime, yani iç denetimin yönetimine bildiriyoruz. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Ve beni mutlaka LinkedIn'de ve YouTube'da takibe alın ki bu ve benzeri videolarım yayınlanır yayınlanmaz ilk siz izleyin.